Geyikdere köyünden tekrar merhabalar. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz, tarlamıza diktiğimiz fındık fidanlarının gelişimini izlemek ve tarlamızda biraz çalışma yapmak üzere bugün yine köyümüze geldik. Diktiğimiz fındık fidanlarımız şu an görüntüde boylanmaya devam, yanlardan sürgün vermeye devam ediyor. Bugün güzelce sulamış olduk fidanlarımızı. Bu ikinci fidanımız bir canlandı, bir öldü, bir sürü hikaye yaşadı ama sanırım herhalde bu e, ölü hali artık dirilecek gibi de görünmüyor. Yine de sökmedik. Diğer fındık fidanımız yine sulandı, sulama sistemiyle. Altta yeni sürgünleri var. Büyümeye devam ediyorlar. Diğer bir fındık fidanımız aynı şekilde devam ediyor. Biraz daha sönük duruyor ama herhalde yeterli su alamadığından. Bunda da aşırı derecede bir yan sürgünler oluştu. Bu şekilde şöyle şeyler var. Bunlar tam nedir tanımlayamıyorum ama tohum diyeceğim. Tohum mudur bilemiyorum. Bunları bilen arkadaşlar yorum yaparlar herhalde. Şimdiden teşekkür edelim onlara da yapacakları yorumlar için. Evet, beş tane fındık fidanımız en alt sınır hattımızda. Daha önce temizliğini yaptığımız otlarımız icabına henüz bakmadık. Hala duruyor. Hava rüzgarlı. Riske sokmaya gerek yok. Uygun zamanda onlar yakılabilir. Şu setin uç kısmını biraz temizlik yaptık. Temizlik dediklerimizde tekrar buraya yığmış olduk. Bunları daha sonra icabına bakacağız. Acelemiz yok. Yine fındıklarla beraber diktiğimiz incir ağaçlarımızda gür bir yapraklanma ve dipten yeni bir sürgün var. Bunların da bugün sulamalarını yapmış olduk. Gayet güzel bir fidan gelişimi. Ancak yaprakta şöyle delikler var. Tam bilemiyorum ama bir zararlı muhtemel buralarda gezmiş olabilir. Şurada siyah bir iz, iz de görünüyor. Evet, iki yaprakta sadece öyle bir lekelenme söz konusu. Diğer taraflar gayet güzel, canlı ve dibi sulanmış vaziyette. Bu ana gövde vermemişti. Ee, yan gövdeden e, daldırdığımız dallardan bir tanesi yoğun bir şekilde uzadı ve yapraklanmaya devam ediyor. Sanırım ana gövde değil de yan gövde e, büyümeye devam edecek. Bu alt kottaki çalışmalarımız, fidanlarımızı suladık, diplerini temizledik ve biraz ot temizliği yaptık yine buralarda.
Şu an bu alt kısımdaki ot, otlar arasındaki dal parçaları ve daha önce keseceğimizi söylediğimiz ağaç henüz duruyor. Şimdilik müdahale etmedik. Üst kota doğru çıkarken bu alanları tekrar e, dikenlerden temizledik. Bizim e, birçok farklı çeşit isim verdiğimiz memleketimizde mamuli ve zimbilaçi denilen dikenler, hemen şurada görülen diken ucu diye birçok yerde de tanımlı melocan. Şimdi tam bulmaya çalışıyorum ama bunlar biraz daha farklı dikenler. Melocan da deniyor. Evet, şu e, diken ucu şu şekliyle ve bu yeniyordu, doğadan toplanıyor. Yeniyordu. <clears throat> Buralarda çokça diken kökleri vardı. Onları da temizlemiş olduk. Bugün ekipmanlarımızı yeni bir çapa dahil ettik. Gayet güzel pırıl pırıl yapıyor. Buralardaki büyüyen otları da yine çapalamış olduk. İkinci kotta su kuyumuzun olduğu, depomuzun olduğu setteyiz. Bu görülen alan bizim için önümüzdeki hafta yoğun çalışacağımız bir alan olacak. Burada yaklaşık bir otuz metrekarelik sebze yatağı alanı yapıyor olacağız. Burada salep tohumlarını tedarik ettim. Bir e, salep yetiştirme alanı yapmayı düşünüyorum. Bazı malzemelerini de tedarik ettim. Onlarla beraber biraz bu hafta temizliğini yaparak önümüzdeki haftada gerekli işlemlerini yaparak salep alanımızı oluşturmuş olacağız. Sebze yatağı şeklinde dizayn ettikten sonra salep yumrularımızı buraya dikiyor olacağız. Yine burada daha önce hazırladığımız bir gübre alanımız vardı, doğal atıklarımızdan oluşan. Onlar burada salep yatağında kullanacağımız malzemeler olarak bizi bekliyor. Yine bunlara karıştırmak üzere bir e, özel işlem görmüş hayvan gübresi satın aldık. Herhangi bir böceklenme vesaire ya da ot e, büyütme noktasında bir etkinliği olmayan özel işlem yapılmış bir yirmi beş kiloluk bir çuval gübre buranın toprağına karıştırıyor olacağız. Bu alan saleplik olarak önümüzdeki haftadan itibaren devam edecek. Hemen burada çilek fidanlarımız vardı yoğun bir şekilde. Bunları çok temizliğine girmedim ama sulamasını yapmış olduk. Bunlar da yoğun kol atıyor, uzanıyor.
Uzana uzana gittikleri yerde tekrar bir daha büyümeye çalışıyorlar. Gayet başarılı yeşil bir vaziyette de koruyorlar. Yani on beş günde bir geldiğimizde, on beş günde bir sulandığında soluk bir çilek fidanı görmüyorum. Bu şekilde burada bir çeşmemiz vardı. Çeşmemiz yine ciddi şekilde iş gördü. Çeşmemize bağladığımız hat ve su depomuz. üç tonluk bir su depomuz var. Ağaçlarımızı buradan damlama sulama ile birlikte sulama işlemini yapıyoruz. Kuyumuz bize ciddi şekilde hizmet ediyor. Ağustos ayında biraz suyu azalmış olsa da yine şu an depomuzu bütün ağaçları sulamış olduktan sonra fullledik. Kuyumuzda suyumuz var. Ee, enerjiyi de bu cihazdan e, tedarik ediyoruz. Bu arada bir tel örgü aldık, bir yirmi metrelik. Bu salep e, yatağı yaptığımız yerde onların etrafını sarıyor olacağız. Yabani hayvanlar zarar vermemesi için. Bugünlük yaptığımız çalışmalar bunlar. Bu şekliyle ikinci setimizden genel bir görüntü alıyorum. Çevrede yine yapılan doğa evleri gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Üst kota çıktığımda burada yine otlanmalar, tabi doğa olduğu için otlanmalar da devam ediyor. Biraz yağmur gördü mü bu temizlediğimiz alanda yine otlanmalar var. Buraya bir dahaki sefer geldiğimizde ufaktan bir müdahale yapıyor olacağız. Bu dallarımız hala bizi bekliyor. Çok acele etmemekle birlikte onları da daha sonra icabına bakıyor olacağız. Evet, tarladaki üst köşemize geldikten sonra buradan yukarıya doğru, ana yola doğru çıkış yapıyoruz. Arka sesten kazlar, horozlar yoğun bir şekilde bize sesleniyor. Çevrede komşularımız yetiştiricilik yapıyorlar. Genelde hava temiz. Yoğun bir sıcaklık vardı. Ama gayet güzel, hafif esintili bir rüzgar. Pırıl pırıl bir doğanın içerisinde bir gün geçirmiş olduk. Bu şekliyle aracımızın yanına doğru devam ediyoruz. Hemen bu alanda arada komşumuzun yeni yaptığı iki katlı evi var.
Bugün çevreyi de biraz gezme imkanımız oldu. Tabii bu yolun aşağısında, buradan aşağı inmedik ama buradan aşağı inmedik ama aşağıda hemen bizim sol tarafımızda birkaç tane yapılmış evler var. Onlar harika görüntülü prefabrike evler. Burada komşumuzun evi. Bizim tarlamızın üst sınırı diyebileceğimiz incir ağacından aşağıya doğru giden bir hizada devam ediyor. Karşı yamaçlarda görülüyor. Yine karşılarda, şuralarda güzel ahşap bungalov evler söz konusu. Şurada küçük bir vadi var aşağıda, alt tarafta. Bu vadinin içerisinde sekiz on tane ev oldu. Tabi o vadinin hemen arkasından şöyle bir yuvarlak alan çizdiğimizde, yani yuvarlak alan, bu ada şimdilik tarım alanları e, olsa da birçok yerde prefabrike evler mevcut. Burada da yolumuza yeni mıcır döküm işlemi de yapıldı ayrıca. Tabi bununla birlikte en önemlisi daha önce de duyurduğumuz bölgemizde artık elektrik var diyebiliyoruz. Elektrik direkleri tarlamızın sağ üst sınırına kadar gelmiş oldu. Ve yukarıda bir aydınlatma lambası da mevcut. Bu şekilde Geyikdere köyünden sizlere şimdilik veda etmiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.